Merhaba arkadaşlar, çalışma sorularımıza beşinci ünite ile devam ediyoruz. Doğrular ve açılar, çokgenler, çember ve daire. Birinci sorumuz, verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öncelikle bize verilen bu şekildeki açı ölçülerini bulalım arkadaşlar. Bakın şurasının tamamı yüz seksen derece olduğu için buraya arkadaşlar elli derece kalır. Dikkat edersek buradaki açımız da elli derece. İç ters açılar birbirine eşitse arkadaşlar buradaki iki çizgi birbirine paraleldir. Diğer açılara bakalım. Bakın burası altmış ters açı. Burası da altmış. Bakın iç ters açılar birbirine eşit. Demek ki arkadaşlar D, C ve A B doğruları birbirine paralel. Bakıyoruz şimdi seçeneklerde hangisi var? Bakın D şıkkında var. Cevabımız D. Burada A B diktir B C demiş. Arkadaşlar burada doksan derece olan hiçbir açı yok. O yüzden diklikten bahsedemeyiz. Aynı şekilde bakın burada da diklik işareti verilmiş. Yine dediğim gibi burada hiç doksan derece olan bir açı yok. O yüzden bu da yanlış. A D paraleldir B C demiş. A D arkadaşlar şurası, B C de burası. Eğer paralel olsaydı buradaki açımız buradaki açıya eşit olması gerekirdi. Yani altmış ile ellinin birbirine eşit olması gerekirdi. Ama eşit olmadığı için bu şık da yanlış. Cevabımız D şıkkı. iki. Şekilde A B paraleldir C D'dir. A açısı elli dört ve C açısı doksan derece olduğuna göre D C E açısı kaç derecedir? D C E dediği arkadaşlar bize şu açıyı soruyor. Şimdi bakalım. Şu iki doğrumuz yani A B ve C D doğrusu paralelse şurayı uzatıyorum arkadaşlar. Burayı uzattığım zaman bakın iç ters açı oldu. Şurayla şurası birbirine eşit olur. Yani burası da elli dört olur. E bu açının tamamı doksandı. Ben şimdi şurayı buluyorum arkadaşlar. Buraya A açısı diyelim. Bunu da doksandan elli dördü çıkararak bulabilirim. ondan dört çıktı altı. Burada kaldı sekiz. sekizden beş çıktı üç. Demek ki burası otuz altı. Şimdi az önce burada bir çizgi çekip uzatmıştık arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi tamamı yüz seksen derece. yüz seksenden otuz altıyı çıkarırsam benim C açımı bulmuş olurum. Çıkaralım. yüz seksen eksi otuz altı diyorum. ondan altı çıktı dört. Burada kaldı yedi. yediden üç çıktı dört. bir. yüz kırk dört cevabımız B şıkkı. üç. Şekilde K M noktaları A B üzerinde, A B paraleldir L C. K L M açısı M L C açısına eşit ve A K L açısı altmış altı derecedir. Buna göre K M L açısı kaç derecedir? Arkadaşlar bize diyor ki bakın şu A B ile L C birbirine paralelmiş. Ben bu paralel çizgide bakın şu iç ters açılar diyoruz. Yani şu iki açının tamamı arkadaşlar buradaki açımıza eşit. Buna iç ters açı diyoruz. Burası altmış altı derece. Ve burada bakın ikiye bölünmüş bu altmış altı. Çünkü şuradaki çizgilerimiz eşit olduğu anlamına geliyor. Buradan direkt olarak altmış altıyı ben ikiye bölersem buradan arkadaşlar sonucumuz otuz üç çıkar. Cevabımız A şıkkı. dört. on iki kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı dış açılarının ölçüleri toplamının kaç katıdır? Öncelikle arkadaşlar on iki kenarlıymış. Çokgenlerimizin iç açılarının bir formülü vardı. N eksi iki çarpı yüz seksen. Burada n dediğimiz kenar sayısı. Kenar sayımız kaç arkadaşlar? on iki. Yani on iki eksi iki çarpı yüz seksen diyoruz. Buradan on çarpı yüz seksen olur. Bu da bin sekiz yüz. Peki dış açıları neydi arkadaşlar? Dış açıları her zaman tam açıdır. Yani üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Burada kenarın sayısının bir önemi yok. Şimdi ne yapıyoruz? Kaç katıdır dediğine göre bin sekiz yüzü üç yüz altmışa bölüyoruz arkadaşlar. Bölelim. Şunlar bir sıfırlar gider. yüz seksende otuz altı, beş kere beş kere altı otuz, beş kere üç on beş, üç de elde on sekiz, sıfır sıfır. Neymiş arkadaşlar? beş katıymış. Cevabımız B şıkkı. beş. Şekilde A B C D E düzgün beşgen ve A F B eşkenar üçgendir. Buna göre D E F açısı kaç derecedir? D E F açımız burada. Bize şurayı soruyor arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. A F B eşkenar üçgenmiş. Yani şu kenar, bu kenar ve bu kenar birbirine eşit. Hemen diyoruz ki bu bir düzgün beşgen olduğuna göre bakın bu kenarla bu kenar da birbirine eşit olacak. O yüzden buraya da bir çizgi atıyorum. Ben bu çizgiyi koyunca ne oldu arkadaşlar? Bakın burada bir ikizkenar üçgen oluştu. E F A. Bakın burası, burası ve burası ikizkenar üçgen. İkizkenarda hatırlarsak şu iki açılarımız birbirine eşit. Yani buraya ben A dersem buraya da A derim. Burada bir eşkenar üçgenimiz vardı. İç açıları toplamı yüz seksen ve her bir açısı da altmış derece olacak. Bunu yazalım. Yine burada bir düzgün beşgenimiz olduğu için düzgün beşgenin iç açıları yüz sekizer derecedir arkadaşlar. O zaman şurası da yüz sekiz derece olacak. Ben şurayı hemen bir bulayım. Nasıl bulurum? Tamamı yüz sekiz derece olduğuna göre altmışı çıkarırsam, çıkardığım zaman kırk sekiz. Demek ki burası kırk sekiz. E benim E F A üçgenim ikizkenar üçgendi. O yüzden A'ları bulmak için arkadaşlar ne yapıyorum? yüz seksenden kırk sekizi çıkarıp ikiye böleceğim ki buradaki A'ları bulabilelim.
Çünkü üçgenimizin iç açılar toplamı yüz seksen. kırk sekizi çıkarırsam şu iki A'nın toplamında bulmuş olurum. Çıkarıyorum. iki, yediden dört çıktı üç, yüz otuz iki. iki A'nın toplamı burada yüz otuz ikiymiş. O zaman ben ikiye bölersem altı, altı kere iki on iki, on ikide iki altı kere çıkardık sıfır sıfır. Demek ki A arkadaşlar altmış altı dereceymiş. E şuranın tamamı düzgün beşgenden dolayı yüz sekiz dereceydi. Ben o zaman bana sorulan açıyı bulmak için yüz sekizden altmış altıyı çıkararak buluyorum arkadaşlar. sekizden altı çıktı iki. Burada on, ondan altı çıktı dört, kırk iki. Cevabımız C şıkkı. altı. Kare, düzgün beşgen ve düzgün altıgen birleştirilerek oluşturulan yukarıdaki şekilde A B C açısı kaç derecedir? A B C dediği açı şurası arkadaşlar, bunu soruyor. Bu bir kare ise burası doksan derecedir. Bu bir düzgün beşgense burası yüz sekiz derecedir. Bu da düzgün altıgense burası yüz yirmi derecedir. Buranın toplamı üç yüz altmış derece arkadaşlar, tam açı. O yüzden bu üç açıyı toplayıp üç yüz altmıştan çıkarırsam bana verilen açıyı bulurum. Toplayıp bulalım. yüz sekiz, yüz yirmi, doksan topluyoruz. sekiz, dokuz, iki daha on bir, elde var bir, bir, bir daha iki, bir de elde üç. üç yüz altmıştan da üç yüz on sekizi çıkarırsam ondan sekiz çıktı iki, burada kaldı beş, beşten bir çıktı dört, üçten üç çıktı sıfır, kırk iki derece cevabımız A şıkkı. yedi. Şekilde A B C D paralel kenarında A açısı üç x eksi on ve C açısı iki x artı yirmi derecedir. Buna göre B açısı kaç derecedir? Bize burayı soruyor. Şimdi bu bir paralel kenar olduğuna göre bu karşılıklı açılar birbirine eşit olacak. Yani üç x eksi on eşittir iki x artı yirmi olacak. Bilinenleri bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım. iki x bu tarafa eksi olarak geçer. üç x eksi iki x. Eksi on da karşı tarafa artı on olarak geçer. yirmi artı on. Buradan x eşittir otuz çıkar. Şimdi şuna gelelim. Bu açıyı bulduğum zaman bu açıyı rahatlıkla bulabilirim. Çünkü burayla buranın toplamı yüz seksen derecedir arkadaşlar. Buradaki açımı bulup yüz seksenden çıkartırsam B açımı bulmuş olurum. Bulalım. X'imiz otuzdu. iki çarpı otuz artı yirmi. iki çarpı otuz altmış olur. altmış artı yirmi de buradan seksen olur. Demek ki C açımız seksenmiş. E, B açısı da topladığım zaman yüz seksen edecek. O yüzden yüz seksenden sekseni çıkartırsam geriye yüz kalır. Bu da bize B açısını vermiş olur. Cevabımız C şıkkı.
sekiz. Verilen şekilde M N diktir N K burada verilmiş. L K diktir K N. N M eşittir beş santimetre. K L eşittir on iki santimetre verilmiş. Alan K L M yani üçgenimizin açısı altmış santimetre kare olduğuna göre alan K L M N kaç santimetre karedir? Yani bize buradaki yamuğun alanı soruyor. Bakın buradaki oluşan yamuğumuzun alanı. Öncelikle şuradan bir dikme indiriyorum arkadaşlar. İndirelim. Şimdi üçgenimizin bakın burada alanı verilmiş. altmış santimetre kare. Bu ne demek? Şuraya A dersem on iki çarpı A bölü iki eşittir altmış. Çünkü bu üçgenimizin yüksekliği aynı zamanda da alanı bulmak için gerekli. Taban çarpı yükseklik bölü iki bize alanımızı veriyordu. Sadeleştirme yaparsak altı A eşittir altmış olur. A buradan altıya bölersem on olur. Bunun karşı tarafı da on olur. Çünkü bakın buradan bir dikme indirdiğim için burada bir dikdörtgen oluştu. Dikdörtgenin de karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Buradan üçgenimizin alanını bulalım. Bakın burası taban oldu. Burası yükseklik oldu. on çarpı beş bölü ikiden elli bölü iki yirmi beş. Üçgenimizin alanı yirmi beş. Buradaki üçgenimizin alanı da altmıştı zaten. altmış artı yirmi beş buradan seksen beş çıkar. Cevabımız D şıkkı. dokuz. Şekildeki A B C D yamuğunda A B paraleldir D C, D A diktir A B ve C D eşittir on dokuz santimetre, D A eşittir dört santimetredir. Alan A B C D yüz on iki santimetre olduğuna göre A B kaç santimetredir? Öncelikle bu bir dik yamuktur arkadaşlar. Dik yamukta alan şöyle yazalım. Bu kenarla bu kenarın toplamını yükseklikle çarpıp ikiye bölüyoruz. Yani bu kenara ben A dersem alanımız on dokuz artı A çarpı dört bölü iki arkadaşlar. Buradan zaten sonuç verilmiş. yüz on ikiymiş. yüz on iki. Devam edelim. on dokuz ile dördü çarparsam şurada çarpalım. Bakın on dokuz çarpı dört. dokuz kere dört otuz altı. Elde var üç. dört kere bir dört. üç de elde yedi. yetmiş altı. Devam ettirelim işlemimizi. yetmiş altı artı bakın bunu da çarparsam dört A bölü iki eşittir yüz on iki. Devam edelim işlemimize. yetmiş altı artı dört A eşittir yüz on ikiyi bakın burada çarparsam iki ile ne olur? iki yüz yirmi dört olur. yetmiş altıyı karşı tarafa eksi olarak geçirirsem işlem şu yukarıda devam edelim. dört A eşittir iki yüz yirmi dört eksi yetmiş altı. Çıkaralım iki yüz yirmi dörtten yetmiş altıyı. on dörtten altı çıktı sekiz. Burada kaldı bir. on birden yedi çıktı dört. yüz kırk sekiz arkadaşlar dört A'ya eşitmiş. yüz kırk sekiz. E ben A'yı bulmak için ne yaparım? yüz kırk sekizi dörde bölerim. üç kere üç kere dört on iki. Burada iki. yirmi sekizde yedi kere yedi kere dört yirmi sekiz sıfır sıfır. Cevabımız otuz yedi. B şıkkı. on. Yarıçapının uzunluğu dört santimetre olan şekildeki O merkezli çemberde A B C yayının uzunluğu on santimetredir. Buna göre A O C açısı kaç derecedir? Bize şurayı soruyor. Zaten verilmiş. Şimdi arkadaşlar yayımızın uzunluğu burada on santimetreymiş. Yay uzunluğu şu formülle bulunuyor. iki pi r çarpı A açısı bölü üç yüz altmış. Bize zaten yayın uzunluğu verilmiş on santimetre. on santimetre eşittir iki çarpı pi. Pi bakın üç alınız demiş. üç. R verilmiş yarıçap dört. Çarpı A açısı bölü üç yüz altmış diyoruz. Şimdi çarpma işlemimize devam edelim buradan. İçler dışlar çarpımı, yani üç yüz altmış çarpı on eşittir iki çarpı üç çarpı dört çarpı A. Devam edelim. üç bin altı yüz eşittir dört kere üç on iki, on iki çarpı iki yirmi dört çarpı A. İki tarafı da yirmi dörde bölersem A'yı bulurum. üç bin altı yüzü yirmi dörde bölüyoruz. bir kere bir kere yirmi dört yirmi dört. Devam ediyoruz. iki, bir, yüz yirmide dört, beş kere beş kere dört, yüz yirmiden buradan yaptık. Burada kaldı bir sıfır. Onu da buraya yazdık. yüz elli arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. on bir. Şekildeki O merkezli çemberin yarıçapının uzunluğu beş santimetre ve A K P yayının ölçüsü iki yüz elli iki derecedir. Buna göre A C B yayının uzunluğu kaç santimetredir? Öncelikle şuradaki açımızı bulalım. Bunun için buradaki K yayının ölçüsünden çıkarıyoruz. Yani üç yüz altmış eksi iki yüz elli iki. Buradan yüz sekiz buluyoruz. Demek ki burası yüz sekiz derece. Buradaki açıyı bulduktan sonra yay uzunluğunu bulmak kolay. Yay uzunluğumuz C olsun. Formülümüz neydi arkadaşlar? Şuraya yazıyorum. iki pi r çarpı A açısı bölü üç yüz altmış. Burada yazalım iki çarpı pi. Pi'miz zaten üç. R verilmiş beş.
Çarpı A açımızı da bulduk zaten. yüz sekiz bölü üç yüz altmış. İşlemi devam ettiriyorum. Bakın iki kere üç altı. beş ile çarptım. otuz çarpı yüz sekiz bölü üç yüz altmış. Şuradaki bir sıfırlar gider. otuz altıya böl bir, otuz altıya böl üç. Burada üç ile üç kaldı. üç kere üç de dokuz. Cevabımız A şıkkı. on iki. Bir çemberde ölçüsü kırk beş derece olan merkez açının gördüğü yayın uzunluğu on iki santimetredir. Bu çemberin yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Şu bir çember. Burada bir açımız var. Burası kırk beş derece. Şu yayın uzunluğu verilmiş on iki. Bana şuradaki yarıçap soruluyor. Formülümüz belliydi arkadaşlar. Yayımızın uzunluğu on iki eşittir iki pi r çarpı açımız kırk beş derece bölü üç yüz altmış. Şurada hemen formülü yazalım bakın arkadaşlar. Yayımızın uzunluğu eşittir iki pi r çarpı A açısı bölü üç yüz altmış. Diğer sorularda da kullanmıştım. İşlemi devam ettiriyorum. Burada on iki eşittir iki pi verilmiş zaten üç çarpı r çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış. Burada sadeleştirme işlemimizi yapalım arkadaşlar. üç kere iki altı. Bakın burası altı. altıya böldüm bir, altıya böldüm iki. Yani iki eşittir R çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış. Bunu sadeleştirirsem bir, sadeleştirirsem sekiz. Yani kırk beşe bölüyorum arkadaşlar. O yüzden iki eşittir R çarpı bir bölü sekiz. sekiz karşı tarafa çarpı olarak geçer. Buradan da iki çarpı sekiz eşittir R dersek R eşittir on altı çıkar. Cevabımız C şıkkı. on üç. Şekilde A C D F dikdörtgen ve A B C D E F G noktaları eş çemberlerin merkezleridir. A F dört santimetre olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Bunlar eş çembermiş arkadaşlar ve şurası dört santimse ikiye iki olur. Şuralarda hemen ikişer ikişer yazalım bakın. Çünkü hepsinin yarıçapı aynı olacak. Öncelikle dikdörtgenimizin alanını bulup şu çemberlerin alanını çıkarırsam buradaki taralı alanı bulurum. Dikdörtgenimizin alanı bakın burası dört santim. iki, dört, altı, sekiz de burası. sekiz çarpı dörtten otuz iki. Bu dikdörtgenimiz. Şimdi gelelim burada ne kadar çember olduğuna bakın. Bir çeyrek, bir çeyrek, yarım.
Bir çeyrek, bir çeyrek, yarım, ikisi etti. Bir çember arkadaşlar. Burada iki yarım daha var. Bu da ne yapar? Bir daire, yani bir çember eder. Etti. İki tane dairemiz arkadaşlar. Şimdi bunun alanını bulalım. Alan neydi arkadaşlar? Pi r kareydi. Pi r kare bize çemberin alanını verir. Hemen bulalım. Pi'miz belli üç. üç çarpı R'miz belli iki. Bunun karesi diyor. Ne oldu arkadaşlar? üç çarpı dörtten on iki. Ancak iki tane bizim toplamda dairemiz var. Bunu da iki ile çarpıyorum. yirmi dört. otuz ikiden de yirmi dördü çıkarırsam geriye sekiz kalır. A. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Başka bir testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.